Deep Fresh uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Son yıllarda güzellik ve sağlık alanında adını sıkça duyduğumuz mezoterapi, cilt gençleştirmeden saç dökülmesine kadar birçok sorunun çözümünde tercih edilen popüler bir yöntem haline gelmiştir. Peki mezoterapi nedir?
Mezoterapi cildin mezoderm denilen orta tabakasına yapılan bir işlemdir. Genellikle biz estetikte koruyucu hekimlik olarak yaklaştığımız bir yöntem. Düşünün ki birçok insana dolgu yapılıyor, botoks yapılıyor ama cilt kalitesi nerelere taşınabilir? Bu da bir taraftan önemli. Bizim yüzümüzün güzelliğini vurgulayan en önemli şeylerden biri çünkü cilt güzelliği, cilt gerginliği, cilt parlaklığı, cildin tonlarının eşit olması. Bu manada mezoterapi cilt tonunu eşitlemede, göz çevresindeki raccoon eyes dediğimiz göz çevresi koyuluklarının, halkalarının, kırışıklıklarının giderilmesinde, yine boyun kırışıklıkları, el kırışıklıkları, saçlarda dökülme, saçların güçlendirilmesi gibi birçok alanlarda hem koruma amaçlı hem de güçlendirme amaçlı kullanılmaktadır.
Mezoterapi uygulamalarının içeriği kişinin cilt tipi, ihtiyaçları ve hedeflerine göre özel olarak belirleniyor.
Mezoterapi uygulamaları kişiye özel olarak seçilmesi gereken uygulamalardır. Soruna dönük olarak seçilmelidir. Örneğin solar hasarı olan insanlarda antioksidan etkili ajanlar kullanırken lekesi olan insanlarda glutatyon gibi, traneksamik asit gibi renk açıcı ajanlar kullanıyoruz. Yine yaşlı hastalarda amino asitler, peptitler, süksinik asit gibi daha anti-aging ajanlar seçiyoruz. Seçtiğimiz ajanlar tamamen kişiye özel olarak hekim tarafından değerlendirilip yapılması gereken işlemler.
Cilt gençleştirmede kullanılan mezolifting, cildin yukarı doğru kaldırılmasını sağlayarak daha genç ve canlı bir görünüm kazandırabiliyor.
Mezolifting daha ziyade 40 yaşlardan sonra yüzü düşen hastalarımızda yüzümüz sadece parlamasın, aydınlanmasın, aynı zamanda yukarı kalksın isteyen hastalarımız için seçtiğimiz yöntemlerden biri. Daha çok hyaluronik asit güçlü içerikleri seçiyoruz. Yüzümüzde bir takım düşen bölgelere tek tek nokta nokta özel seçilmiş bölgelere 5 nokta, 6 nokta lifting gibi uygulanıyor ve yüz yapar yapmaz sağ yarısını örneğin yaptığımızda sol yarısıyla yapılmamış tarafla karşılaştırdığımızda anında kalkış gösteren ve bir sürede bu kalkışın, liftingin devam ettiği özel içeriklerin kullanıldığı mezoterapilerdir. Geleceğe yatırım olarak yapılan bu işlemler sizi ileri yaşlarınızda da daha sağlıklı, daha gergin ciltlere taşıyacaktır. 3-6 ayda bir bunları yaptırmayı ihmal etmeyin.
Deep Fresh uzman bakışını sundu.